Bu yıl 28.si kutlanan 5 Ekim Dünya Öğretmenler Günü'nde 2022 yılı için belirlenen tema eğitimde dönüşüm öğretmenlerle başlar. Ancak 13 maddelik öğretmenlik meslek kanunu, hiperenflasyona doğru giderken geçinememek, özgürlükler üzerindeki baskılar, ücretli sözleşmeli öğretmen istihdamında yaratılan güvencesizlik, özel sektörde ağır sömürü koşullarında çalıştırılan, ayrıca 7 yıldır adalete kavuşmayı bekleyen ihraç eğitim emekçileriyle atamalardaki güvenlik soruşturmaları bu dönüşümü kalbinden vurmaktadır. Eğitim-Sen eğitim emekçilerinin ekonomik, demokratik ve özlük hak mücadelesini demokrasi ve barış mücadelesiyle daha da güçlendirecektir. Her 24 Kasım'da 7'den 70'e tekrarlanan öğretmenlerin hakkı ödenmez sözü 25 Kasım'larda unutulmak üzere hepimizin muamması. Banka promosyonları ve eğitim öğretim ödeneği konularını da göz önünde bulundurursak hakkımız gerçekten de ödenmiyor. İşte tüm dünyada yaşanan bu tür sorunların çözümü noktasında tüm öğretmenlerin mücadeleye çağrıldığı gündür 5 Ekim.
Sivil toplum örgütü temsilcileri, Söke Belediye Başkanı Yardımcısı Veli Devrim Yerli, siyasi parti yetkilileri, hepiniz aramıza hoş geldiniz. Bizler Söke Eğitim-Sen temsilciliği olarak 5 Ekim'in tüm dünyada kutlandığı gibi burada sizlerle coşkuyla bir 5 Ekim kutlaması yapmak için böyle bir etkinliği düzenledik. Aramızda olan sanatçımız Sayın Cevdet Bağcı'ya hoş geldin diyoruz. Hepinize iyi eğlenceler dilemeden önce 15 Ekim'de Ankara'da düzenlenecek olan öğretmen mitingine tüm üyelerimizi ve katılmak isteyenleri davet ediyoruz. İyi eğlenceler.
Necati Hocam.
Hepiniz hoş geldiniz. Yoldaşlar nerede kalmıştık? Mücadeleye devam.
İyi akşamlar diliyorum. İyi ki varsınız. Hoş geldiniz. Saçlarında rüzgarları bulduysam, gözlerinde yağmura dokunduysan, yakınım sen, uzağım sen olduysan, sana olan sevdamdandır bilirsin. Evet, teşekkür ederim. Kendimi hiç yabancı hissetmiyorum. Çünkü ben belki bilmeyenler vardır, Eğitim Sen'in kurucularındanım.
Eğitim-Sen benim için çok değerli bir. Hayatımın önemli bir kısmını ben Eğitim Sen'i hiçbir zaman ekonomik bir kitle örgütü olarak tanımlamadım. Her zaman onun politik bir kitle örgütü olduğuna inandım ve savundum. İyi ki varsınız.
Sivaslı mı, Urfalı mı bilmez Ali. Kadınlar, kadınlar dağlara doğru. Kadınlar gidiyor dağlara doğru. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Sen söylersin o susmaz mı belli olmaz. Sen söylersin o susmaz mı belli olmaz.